Koyayım.
Aferin. Kör atan kişi aferin sana.
Aynen öyle. Çok sürekli geliyor ama.
Spike alın, Spike alın.
Gözlerini kapatalım.
Abi yemin ediyorum ya. Kimlerle oynuyoruz ya?
Spike bende. Ne görecekler ki?
Güç yok değil mi? Gene kuralım.
Valla B'ye gitmişler ya.
Valla o da o da shift dayı.
Sessiz olun bak kanka. Konuşmayın, konuşmayın. Sakin olun. Ölürsek ölürüz amına. Adamla yine şu an göt korusu veriyoruz mu? Veriyoruz.
Aynen dayı. Şu kuturun ora müsait.
Son on saniye.
Kur kur kur. Süre bitti.
Dur neyi bekliyor?
Yok ki.
Yetişti.
Eee.
Ultim hazır.
Vallahi tam son saniyede.
Büyük hata ettiydi.
Düşman kaldı.
Can çek. Yok ki.
Çekemez.
Yok ya.
Uzaklaşmayaydın tam.
Dur dur. Bir kere fake verecek. Vermez gelsin. Direkt otur.
Geldi.
Ya.
Ne de nereye diyor?